Merhaba çocuklar. Bugün sizleri uzaya götüreceğim. Uzayda birbirinden güzel ve ilginç gezegenler var. Hep birlikte bu gezegenleri keşfetmeye ne dersiniz? Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Kahramanımız Filo bir gün teleskopuyla yıldızları izlerken sihirli bir ışıkla karşılaştı. Işık onu bir uzay gemisine götürdü ve Filo kendini uzayın derinliklerinde buldu.
Merhaba Filo. Ben seni gezegenlerle tanıştıracağım. Hazır mısın?
Evet, çok heyecanlıyım. İlk olarak hangi gezegeni göreceğiz?
Gelince göreceksin. Haydi gidelim.
Uzay gemisi Filo'yu önce dünyanın yanına götürdü.
Merhaba Filo, ben Dünya. Üzerimde kocaman okyanuslar, büyük dağlar ve yemyeşil ormanlar var. İnsanlar, hayvanlar ve bitkiler burada yaşar. Benim atmosferim canlıların nefes almasını sağlar ve su döngüsüyle yaşamı desteklerim. Kara parçalarımda kıtalar ve ülkeler yer alır.
Merhaba Dünya. Sayende çok güzel bilgiler öğrendim. Bunun için teşekkür ederim. Hadi uzay gemisi. Başka bir gezegen görelim.
Haydi gidelim.
Uzay gemisi Filo'yu Güneş'e en yakın gezegen olan Merkür'e götürdü.
Merhaba Filo, ben Merkür. Güneşe en yakın gezegenim ve çok sıcak olabilirim. Yüzeyimde kraterler ve kayalıklar bulunur. Benim bir atmosferim yok. Bu yüzden gece ve gündüz sıcaklıklarım arasında büyük farklar vardır.
Merhaba Merkür. Senin sıcaklık farkların ve kraterlerin çok ilginç. Hadi başka gezegenlere de bakalım.
Haydi gidelim.
Uzay gemisi bu eğlenceli gezide Filo'yu Venüs'e götürdü.
Merhaba Filo, ben Venüs. Beni kaplayan kalın bulutlarım var ve yüzeyim çok sıcaktır. Atmosferimde yoğun miktarda karbondioksit bulunur ve bu, güçlü bir sera etkisi yaratarak yüzey sıcaklığımı çok yükseltir. Ayrıca yüzeyimde volkanlar ve lav akıntıları vardır.
Merhaba Venüs. Senin kalın bulutların ve volkanların çok ilginç. Uzay gemisi. Hadi Mars'a gidelim.
Güle güle Filo ve uzay gemisi.
Uzay gemisi Filo'yu adına kırmızı gezegende denilen Mars'a götürdü.
Merhaba Filo, ben Mars. Kızıl gezegen olarak da bilinir. Üzerimde büyük kanyonlar, devasa volkanlar ve kutup buzulları var. İnce bir atmosferim var ve bu yüzden suyun yüzeyde sıvı halde bulunması zor. Bilim insanları bir zamanlar suyun akmış olabileceğine dair kanıtlar buldu.
Merhaba Mars. Senin kanyonların ve volkanların çok etkileyici. Uzayda geçirdiğim bu zaman çok eğlenceliydi. Hadi artık eve gidelim. Filo, uzay gemisiyle birlikte Güneş sistemindeki bazı gezegenleri keşfetti. Gezegenler hakkında çok şey öğrendi ve bu macera ona çok şey kattı. Siz de uzay hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyorsanız gökyüzüne bakın ve hayal kurmaya devam edin. Bir sonraki macerada görüşmek üzere, hoşça kalın çocuklar.